Hayatınız gerçekten ne zaman başladı? İlk nefesinizi aldığınız, doğduğunuz an mı? Yoksa bir tek hücrenin sizin potansiyelinizi taşıdığı döllenme anı mı? Belki de anne ve babanızın tanıştığı an. Yahut onların ebeveynlerinin, yani büyükannelerinizin ve büyük babalarınızın hayatı başlattığı an. Peki ya, hayatınız bunların hiçbirinde başlamadıysa? Ya varoluş hikayeniz sadece yıllar değil, milyarlarca yıl öncesine uzanıyorsa? Bir an için hayal edin, siz, kopmamış bir zincirin parçasısınız. Evrenin en başında başlayan sonsuz bir döngünün yaşayan bir ifadesi. Ciğerlerinize çektiğiniz oksijen, hücrelerinizdeki karbon, kanınızdaki demir, hepsi dünyanın bile var olmadığı zamanlarda yaşamış ve ölmüş yıldızların içinde oluştu. Siz sadece canlı bir varlık değilsiniz. Siz, evrenin yaşayan bir yansımasısınız. Milyarlarca yıllık bir sürecin ürünü. Bugün bir yolculuğa çıkıyoruz. Sadece insan ömrünün değil, zamanın ötesine geçen bir yolculuk bu. Sizin varlığınızdan başlayarak zamanın başlangıcına kadar geri gideceğiz. Ama başlamadan önce, eğer hayatın, bilincin ve evrenin gizemlerini keşfetmeye hazırsanız, kanalımıza abone olun. Çünkü hayatınızın gerçekten nerede başladığını anlamak için, bildiğimizi sandığımız şeylerin ötesine bakmalıyız. Yıldızlara, sonsuzluğa ve her şeyin kökenine. Hayat bir hikaye ise, sizin bölümünüz nerede başlıyor? Bazıları, bu bölümün spermle yumurtanın birleştiği o anda başladığını söyler. Ama bu gerçekten başlangıç mı? Daha da geriye gidelim. Siz doğmadan önce, annenizle babanız zaten sizin genetik yapı taşlarınızı taşıyordu. Onların hücreleri de kendi ebeveynlerinden gelen genlerle şekillenmişti. Ve bu genler binlerce, milyonlarca yıl geriye giden bir soy zinciriyle aktarıldı. İnsanlar, memeliler, hatta tek hücreli canlılardan bile önceye uzanan bir geçmiş. Sizin hikayeniz okyanuslarda başlıyor. Hayatın ilk kıvılcımı, basit moleküllerin birleşip hayatı oluşturmaya başlamasıyla atıldı. Bu kıvılcım tesadüfi değildi. Evrenin sürekli dönüşen, evrimleşen doğasının bir sonucuydu. Eğer her olay, kendinden önce gelen bir olayın sonucuysa, o zaman hayatınızın gerçek başlangıcını işaret edebilir miyiz? Ya siz, sadece bu sonsuz zincirin bir halkasıysanız? Eğer öyleyse, hayatınız izole bir olay değildir. Tam tersine, milyarlarca yıl önce başlayan büyük bir dalganın küçük bir yansımasıdır. Ama hikayeniz burada bitmiyor. Gerçekten nereden geldiğinizi anlamak için sadece biyolojiye değil, kozmosa bakmamız gerek. Vücudunuzdaki her atom milyarlarca yıldır var. Hücrelerinizdeki karbon, kemiklerinizdeki kalsiyum, kanınızdaki demir, hepsi antik yıldızların içinde oluştu. Bu yıldızlar bir zamanlar evrende parlayan dev ateş toplarıydı. Hayatlarını tamamladıklarında süpernova olarak patladılar ve elementlerini uzaya savurdular. Bu yıldız tozları daha sonra yeni yıldızlara, gezegenlere ve hayata dönüştü. Carl Sagan'ın dediği gibi, biz yıldız tozuyuz.
Siz evrenden ayrı değilsiniz. Siz, evrensel maddenin dönüşmüş halisiniz. Fakat asıl büyüleyici kısım burası. Bu süreç yalnızca maddeyi değil, bir noktada bilinci de yarattı. Evren bir noktada kendinin farkına varmaya başladı. Sizin aracılığınızla. Düşünün, atomlar birleşti, moleküller oluştu, hücreler evrimleşti, canlılar gelişti. Ve bir gün, evren kendini gözlemleyebilen bir varlık haline geldi. Yani siz. Bazı bilim insanları, bilinci beynin karmaşıklığıyla açıklar. Ama Doğu felsefelerine göre, bilinç maddeye bağlı değil. Aksine, evrenin temel yapılarından biridir, tıpkı zaman ve uzay gibi. Eğer bilinç evrenle bağlantılıysa, peki ya ölüm? Çoğumuz hayatı düz bir çizgi gibi düşünür. Doğumla başlar, ölümle biter. Ama ya bu bir illüzyonsa? Ya ölüm ve yaşam, kozmosun nefes alıp vermesi gibi bir döngü halindeyse? Vücudunuz öldüğünde maddesi kaybolmaz, dönüşür. Toprağa karışır, bitkileri besler, yeni hayatlara can olur. Enerjiniz ise evrensel yasaya uyar. Enerji yok olmaz, sadece form değiştirir. Peki her şeyin en başına gidelim. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce evrenin bildiğimiz şekliyle oluştuğu büyük patlama gerçekleşti. Her şey, yıldızlar, gezegenler, siz, tek bir noktadan geldi. Ama fizik kurallarına göre madde ya da enerji yaratılmaz ya da yok edilmez, sadece dönüşür. Bu da demek oluyor ki, siz o başlangıç anında zaten oradaydınız. Bazı teorilere göre, evrenimiz sonsuz bir çoklu evrenin sadece bir parçası. Her biri doğum, dönüşüm ve ölüm döngüleri yaşayan ayrı evrenler. Yani büyük patlama bile sadece bir bölüm olabilir. Başlangıç değil, bir geçiş. Ve sonunda, işte buradayız, yolculuğumuzun sonunda. Ya da belki bir döngünün yeni bir başlangıcında. Keşfettiğimiz şey sadece evrenin tarihi değil, sizin hikayenizdi. Siz her zaman vardınız, aynı formda değil belki, aynı bilinçte değil ama bu sonsuz dönüşüm zincirinin bir parçası olarak. Artık bir seçeneğiniz var. Bu kısa ama muhteşem farkındalık anınızla ne yapacaksınız? Evrenin kendini sizin aracılığınızla deneyimlediğini bilerek nasıl yaşayacaksınız? Eğer bu yolculuk sizi etkilediyse, lütfen yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir son değil, gerçek yolculuk şimdi başlıyor.